Çok kıymetli takipçilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir haberle daha karşınızdayız. Videomuzu izledikten sonra beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bu konu hakkındaki görüşlerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. İyi seyirler. Miçotakis'ten açıklama, Türkiye'ye silah satışını engellememiz zor. Değerli izleyenler, SKAI FM radyosuna konuşan Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis, Yunan iç politikası ve Türkiye-Yunanistan ilişkilerine dair değerlendirmelerde bulundu. Mitsotakis, 4 yıllık görev süresini tamamlamak istediğini, erken seçim düşünmediğini belirtti. İktidara gelişinin ardından ikili ilişkilerde yaşanan gelişmeleri yorumlayan Mitsotakis, Türkiye'nin önünde iki yol olduğunu savundu. Mitsotakis, Türkiye eğer Avrupa ile yakınlaşmak istiyorsa, sadece tansiyonu düşürmesi yetmez, aynı zamanda Avrupa ülkelerinin egemenlikleri ve egemenlik haklarından şüphe etmeyi de bırakmalı, eğer diğer yolu seçerse Avrupa perspektifinden daha da uzaklaşmış olacak ve tabii ki bunun AB-Türkiye ilişkilerine sonuçları olacaktır, diye konuştu. Türk-Yunan ilişkilerinde 2020 yılının yaz dönemindekine benzer bir gerginliğin bu yaz yaşanmasını beklemediğini belirten Mitsotakis, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ile Mart'ta gerçekleştirdiği görüşmenin de olumlu bir atmosferde geçtiğini hatırlattı. Mitsotakis, Türkiye, Yunanistan'ın egemenliğinden şüphe etmeye devam ettiği sürece, Türk-Yunan ilişkilerinde herhangi bir iyileşme olması mümkün değil, dedi. Amerika Birleşik Devletleri ziyaretine de değinen Mitsotakis, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden'ın, Türkiye'nin Amerika Birleşik Devletleri'nden F-16 satın almasına olumlu yaklaşımına ilişkin şu ifadeleri kullandı: Her kim Yunanistan'ın Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye'ye silah satışını sonsuza dek engelleyebileceğini düşünüyorsa, bence gerçek güçler dengesini tamamen anlamamaktadır. Bence neyi başardık? Özellikle Amerika Birleşik Devletleri Kongresi'ne, şu an NATO'nun Güneydoğu kanadında istikrarsızlık kaynağı olan NATO üyesi bir ülkeye silah satışının Amerika Birleşik Devletleri'nin kendi çıkarları doğrultusunda olmadığını anlatmayı başardık. Mitsotakis, bu noktadan sonra Amerika Birleşik Devletleri'nin silah satışına ilişkin kararlarının son derece karmaşık, uzun vadeli ve bürokratik sürece bağlı olduğunu, Türkiye'nin davranışlarını değiştirmemesi halinde Kongrenin şu an Türkiye'ye silah satışına istekli olmadığını ileri sürdü. Yunanistan'ın uluslararası arenada izole edilmiş bir Türkiye arzulamadığını belirten Mitsotakis, Türkiye ve Yunanistan'ın çok iyi dost olmaması için bir neden olmadığını kaydetti. Mitsotakis, Yunanistan'ın Avrupa ile Türkiye arasında bir köprü olabileceğini savunarak, ancak bu bize bağlı değil, Türkiye'ye bağlı, dedi.